Evet, bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun zamandır çekmediğim Decathlon vlogunu çekeceğim. Bayağıdır erteliyordum. Çok seviliyor bu videolarım. Bugün bakacağız fiyatlar ne kadar artmış, neler olmuş. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Hemen Decathlon'a girelim. Evet, Decathlon'a geldik. İlk tabii ki basketbol bölümüne geliyoruz. Her zaman burada çekiyorum ben vloglarımı. Şimdi önce basketbol toplarıyla başlayalım. Şöyle bir top gelmiş. Yıpranmaya karşı dayanıklılık diyor. Nerede bulalım bu topu? Şu galiba. Bu top yeni gelmiş. Bayağı dayanıklı olduğu söyleniyor. Yalnız balondan farkı yok. Yıpranmaya karşı dayanıklılık ve sürdürülebilir basınç. Ya patlaması çok zor bir top ama oynamak bunda çok güzel olur mu bilmiyorum. Çünkü bayağı balon gibi bir top yani. Havasını indirseniz değişir mi bilmiyorum ama şu an çok fazla sekiyor. Fiyatı neymiş? Fiyatına bakalım. Fiyatı 300 liraya düşmüş şu an indirimde. Yani çok az hava kaybediyormuş bu top. Hani basketbol topları kullanmadığınızda havası iniyor ya. Uzun süre kullanmak istiyorsanız tercih edilebilir ama çok iyi bir top değil. Balon gibi geldi bana. Şu topta bir indirim var ama bunun boyutu çok küçük. Evet, 250 liraya düşmüş şu top ama boyutu çok küçük. 4 numara. Şu top çok hoşuma gidiyor benim. Bunun boyutu küçük, evet, 6 numara. For example, this is size 6 for women basketball. Do you see? Ya bu top hem iç hem dış sahalar için, rengi de çok hoşuma gitti. 450 liraymış. Burada farklı zeminlerde topu test edebiliyorsunuz bu arada. Gördüğünüz gibi burada parke de var. Bu da outdoor zemin olarak. Hatta ileride asfalt zemin bile var. Bu top güzelmiş.
So how are you supposed to know when you are already ready for the bigger size ball? Maybe you can explain to your audience.
Okay, it's good question. Soruyu hepiniz anladınız. Ya onun için, ona karar vermek için açıkçası mesela çocuklar önce küçük topla başlıyorlar çalışmaya. Bu topa gücü yettiği zaman, potaya yetiştirebildiği zaman genelde büyük topa geçiyorlar. Ki bence böylesi daha sağlıklı. Direkt büyük topla başlamak hem çocuğun motivasyonunu düşürüyor hem de çok sağlıklı değil açıkçası. O yüzden önce küçük topla başlayıp yavaş yavaş büyütmek çok mantıklı. Onu da ne zaman anlıyorsun? Ya çocuk güçlendiğinde, küçük top artık ona yetmediğinde büyük topa geçiyorlar. Zaten dediğim gibi kadın basketbolunda da 6 numara kullanılıyor. Çocuklar da 5 numarayla oynuyor belli bir yaş kategorisine kadar. Şunlar yeni gibi geldi bana. Bunlar daha önce yoktu. Ya bunlar da çok dayanıklı. Bakın yapısına. Bayağı dayanıklı top. Ama dediğim gibi çok böyle güzel bir hissi yok bu topun da. Tamam, patlamaz filan ama öyle çok iyi bir hissi yok. Bunun fiyatı 240 TL.
Okay.
Top pompa iğnesi. Aa, bu bayağı önemli. Benim pompam var ama iğnem kaybolmuştu. Bundan alıyorum o yüzden. Bunu çıkarken alalım. We will buy this, okay? O da 30 liraymış. Zaten Decathlon'un değişmeyen topu şu turuncu olan. Bu 145 lira. En uygun top bu arkadaşlar. Alıp oynayabilirsiniz. Resist 100. Daha sonra şu toplar geliyor 240 lira. Sonra 300 liraya şu top var. Bunun boyutu küçük, bunu saymıyorum o yüzden. Yani 7 numarada alınabilecek en mantıklı top bence şu ya. Nerede? Yani şu olabilir bence. Yani 450 TL ama bunun siyahı var bende. Hem uzun ömürlü hem de hem iç hem dış saha için kullanabiliyorsunuz. Bu rengi de çok güzelmiş. Bence bu tercih edilebilir.
Top bölümünde çok durduk, hemen geçelim. Bu arada daha pahalı toplar da var. Burada gördüğünüz gibi FIBA onaylı toplar da var. Bunlar daha pahalı. Mesela şu 830 lira. 10 lira bir indirim yapmışlar. 820'ye düşmüş. Hatta yok, bunda daha büyük bir indirim var. Aynen, bu BT 900 700 liraya düşmüş. Şu top FIBA onaylı. Kırdık bir şeyler yine. Parkede nasıl sekiyor? Bu 6 numara bu arada. Bu bayağı iyiymiş, evet. Bu 700 liraya düşmüş. Tercih edilebilir. Tabii 7 numarası. Çünkü bu 6 numara. En pahalı top da şu galiba. 820 lira şu an. Ha, bu da 850. Bu neymiş? BT900 Grip. Bunda tutuşu daha iyi. BT900. Mikrofiber varmış. O yüzden evet, ele daha iyi oturuyor bu. Bu da şu an indirimde ne kadara düşmüş? 850 liraya düşmüş. 960'tan. Şu an sanırım buradaki en pahalı top bu. Şu da aynı şekilde. Bunlar da en pahalı toplar şu an. İndirimde 850'ye düşmüş. Müthiş sekiyor bu da. Ayakkabılara geçelim. Ayakkabılarda diğer videoda görmediğim şu var. Bunlar yeni gelmiş. Yine NBA takımlarının logoları var üstlerinde. Bu Chicago mesela. Neymiş modelin adı? 900 NBA Mid. Bu Chicago logolu olan. Tabanı bu şekilde. Şurada boost benzeri bir yapı var ortada. Onun dışında yan taraflar yine foam var. Fena durmuyor aslında ama fiyatı 2400 lira. Yani tarmak basketbol ayakkabısına 2400 verir miyim? Yan taraf hava dağılıyor. Fena ayakkabı gibi durmuyor aslında. Bir de bunun Lakers'lısı var. Sizce hangi renk daha güzel? Özelliklerinde ne diyor? TMK Blade teknolojisi ayağın ön kısmı darbenin enerji olarak geri dönmesini sağlar. Evet, bu daha önce incelediğim bir ayakkabıda da vardı. Hatırlıyorsunuz şu ayakkabıda. Burada 47 numarası var. Bunu bir deneyelim. Evet, mükemmel çoraplarımı göreceksiniz şimdi. Nice socks. Bu çorapların özel bir hikayesi var. Askere gidenler bilir. Ben 47 numarasını deniyorum şu anda. Açıkçası 46'sını denesem de olurmuş. Benim LeBron'lardan iyi gibi. Yani hissi güzel aslında. Yani taban tutuşu pek iyi değil maalesef ama ayakkabının tabanı nasıl diyeyim, böyle yastıklama yokmuş gibi hissettirdi açıkçası. Özellikle şimdi LeBron vardı ayağımda. LeBron'dan sonra buna geçince tabii öyle olması normal ama yastıklaması bayağı az. Yani yere indiğinizde de yok, yastıklamasını hiç beğenmedim. Taban tutuşu da çok iyi değil. Çok ilginç bir ayakkabı. Bir de büyük giydim ben sanırım. Yok, pek sarmadı maalesef ya. Tek artı şey diyebilirim, içi rahat ayakkabının. İçi gerçekten rahat hissettiriyor. Ama taban tutuşu en azından şu an şurada denediğim parkede hiç beğenmedim. Öyle söyleyeyim. Evet, bu ayakkabıyı pek beğenmedim. Bu yeni çıkan 900 Mid. Bunun geçen sezonki versiyonu, yani şu, hatırlıyorsanız bunu da incelemiştim. Bunu daha çok beğendim. Bunun adı neydi? Bu da SA 900. Bunu çok daha fazla beğendim. Bunun fiyatı da renge göre değişiyor. 2400 TL. Yani fiyatları aynı aslında. Ama alacaksanız bunu almanızı tavsiye ederim ben. Diğerini hiç beğenmedim maalesef. Tabii uzun süreli kullanımda ne olur bilemem ama bunu çok daha fazla beğendim. Bunu belirteyim. Onun dışında şunları kanalda incelemiştim. Bunlar indirime düşmüş. 1150 liraya düşmüş. Elevate 500 Mid. Hatırlıyorsanız bunun incelemesi kanalda var. 1150 liraya düşmüş bu.
İncelemesini yapmıştık. Tabii farklı renkleri var. Farklı renkleri 1650 lira hala. Onun dışında şu model var. Weblog 2. Decathlon'un en popüler ayakkabısı olabilir bu. Basketbol ayakkabısı. Çok fazla görüyorum. Ve bunun fiyatı da 1650. Özellikle uzun oyuncular için güzel bu. Başlangıç için yani. Bunu da koyalım. Sonra şu model var. Bu klasik zaten. Decathlon'un klasik değişmen <laughs> ayakkabısı. Bunu da incelemiştim. Bunu ben 280 liraya almıştım. Şu anda 1300 lira olmuş. Bu da Fast 500. Fast 500'ün farklı renkleri var. Bir de şu var. Bunu da çok görüyorum ben dışarıda. Bu da Decathlon'un en popüler ayakkabılarından birisi. Uzun oyuncular için bu da çok iyi. Protect 120. Yani çok iyi dediğim başlangıç seviyesi için. Bunların hepsi başlangıç seviyesi bu arada. Son gösterdiğim 3 ayakkabı başlangıç seviyesi için. Bir de en en başlangıç seviyesi var şu. Bu da Protect 100. Ya bunda adı Protect ama <laughs> koruma hiç yok bu ayakkabıda. Support falan yok. O yüzden bunu pek tavsiye etmiyorum. Ya bunu alacağınıza 200 lira daha koyup şu Protect 120'yi alın. Öyle söyleyeyim. Evet ya, aralarındaki fiyat farkını görüyorsunuz. Bu 600 lira, bu 850 lira. 250 lira daha koyup bunu almak çok daha mantıklı. Decathlon yine çorapları var. 135 liraya. Bunlar da hiç fena değil aslında. İki tane var bir pakette. Yine bu da orta seviye yazmış ama ben bunun da başlangıç seviyesi olduğunu düşünüyorum. Şu model biraz orta seviye olabilir. Bu da özellikle uzun oyuncular için. Ya burada bir çorap daha var. Biraz daha kaliteli, 195 lira bu da. Evet, yavaş yavaş şu kıyafetlere geçelim. Evet, indirimde bir içlik görüyoruz. 350 liraya düşmüş bu. Bunları seviyorum ben, oynarken giymek güzel oluyor özellikle kışın. Sonra kolsuz versiyonu var. Bu da 340 TL. Bunda indirim yok. Yine Lakers logolu. Brooklyn logolu var. İndirim yok. Golden State logolu var. Şunda da indirim var. Bayağı bir indirim hem de. %37 indirim Golden State'li olan. 350'ye düşmüş. Bu da uzun kollu arkadaşlar. Bunun kumaşı biraz ilginç ya. Bu sanki 2-3 yıkama sonra tüylenecekmiş gibi bir kumaşı var. Onun dışında burada Chicago'nun var. Bu çok güzel duruyor. Bu da 350 liraya düşmüş. Burada dizlik var. 680 lira. Aa, şu 100 liraya düşmüş. Kolluk basketbol sleeve'i. 205'ten 100'e düşmüş. Golden State'in tight'ı var. 450. Şurada 360 liraya düşmüş Brooklyn Nets tight'ı. Bu tight güzelmiş bu arada. Evet, Jordan'ın tight'larına benziyor. Bu da yine Brooklyn Nets'in üstü var. Bu da full sleeve 350. Bu da Lakers'ın tight'ı ve sleeve var. İndirim yok. Aa, bunlar yoktu geçen geldiğimde. 1070 lira. 45 litrelik şu çanta. İçine bakalım mı? Bu çantayı ilk defa görüyorum bu arada. Bayağı büyük, 45 litre. Bu Nike'ın şu utility çantalarına benziyor. Yine NBA logosu var. Ya içi geniş aslında. Top da koyabilirsiniz. İçinde bölmeleri de var. Ayakkabı için yer de var. Ayakkabı, top koyabilirsiniz basketbol için. Evet, top mesela bir topu çok rahat aldı. Hatta iki topu da çok rahat alır ve ayakkabı da koyabilirsiniz. Topu tekrar koyalım. 1070 lira biraz yüksek geldi bana açıkçası. Bu arada Chicago logolusu da var bunun. Bu Lakers logolusuydu. Böyle bir sırt çantası da var. 720 lira. Burada yine başlangıç seviyesinde basketbol kıyafetleri var. 150 lira mesela bu. Gayet daha giyilebilir bence. Hava da alıyor. Şunlarda indirim var. Şortlar. Basketbol şortu 120 lira.
160 liraya da var. Genel olarak fiyatlar bu şortlarda falan hala uygun. Ya kıyafetler de genel olarak böyle kıyafetlerde çok güzel alınabilir fiyat performans dediğim ne var? Şu tişört mesela 170 liraya düşmüş. Şu an 170 liraya böyle bir tişört almanız zor. Kumaş kalitesi gayet iyi. Tercih edilebilir. Şu 250 liraya düşmüş. Bu da hiç fena değil tasarımı. Genelde oversize zaten. O yüzden güzel. Şu 180 liraya mesela. Yani düz abi, yani şov sevmiyorsan da training basketbol. Aldın giydin. Kumaşı da güzel. 180 liraya düşmüş. İndirimde gerçekten güzel fiyatlar olabiliyor. Şort mesela 450 liraya düşmüş. Bence çok güzel bir şort. Nike'ın bir şortuna 2000 lira vereceğime şu şortu alırım açıkçası. Bakar mısın? Kumaşı da müthiş. Bilmiyorum, ben beğendim. 450 liraya düşmüş. Çocuk bölümü. Çocuklarda farklı ayakkabılar olabiliyor biliyorsunuz. Bağlama gerektirmez. Bunlarda numara var mı? Ya bunların şu şeyi güzel. Mesela şu model. Bunda bağcığa gerek yok. Direkt bilek bölgesini böyle sarıyor. Bu çok güzel o yüzden. Özellikle çocuklar için çok mantıklı bence. Başlangıç seviyesi tabii ki bunlar. Sonra biraz daha üst seviye şu var. Baksana bilek kısmında yastık bile var bunun. Bu gayet hoşmuş. Bu da 870 lira. Yani ayağı 40 numaradan küçük olanlar bence bunu tercih edebilir. Kadın basketbolcular da bu arada. Basketbol bölümü sanırım bu kadar. Burada basketbol potası varmış. Bunu geçen geldiğimde görmemiştim. Bu da 1100 lira. Alıp evine bahçene kurabilirsin. Nasıl kapanıyor bu? Evet, Decathlon videosunun sonuna geldik. Bunu artık her ay yapmayı düşünüyorum. Yeni gelen ürünler olsun, indirimler olsun böyle göstermeyi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.